Hepinize merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Denizli'de ucuz orta pahalı hamburger çekiyoruz. İlk seri biliyorsunuz kokoreçti. Desteğiniz çok güzeldi. O videonun ikinci serisini çekiyorum. Videolarda desteğiniz benim için çok önemli. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi de unutmayın. Yorumlarda bir sonraki konseptimiz neresi olsun belirtebilirsiniz. Bu arada Instagram'daki çekilişi unutmayın. Şu kenara bırakıyorum Instagram sayfamı. İlk mekanımıza geçelim arkadaşlar. Evet dostlarım, ilk mekanımıza geldik. Neresi? Land of Burger. Burada bir kampanya yapmışlar. 140 TL'ye et hamburger ve içecek var yanında. Burada bu menüyü yiyeceğiz. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, siparişimiz geldi. İçecek ve hamburger 140 TL fiyatı. Hamburgeri size şöyle az önce videoda gösterdim ama şöyle bir göstereyim. Soslar da şu şekilde. Buradaki avokadolu. Burası normal bildiğimiz atom. Şimdi başlıyorum. Eti çok güzel. İçecek olarak ben kola aldım ama burada açık ayran da çok popülermiş. Açık ayran da deneyebilirsiniz. Soslara deneyeceğim. Önce avokadolu bir sos. Şöyle bandım. Bayağı güzelmiş avokadolu sos. Bayağı beğendim. Bayağı beğendim. Eti de çok güzel. 70 gram standart. Şimdi öbür atom sosu. Bence fiyatına göre gayet iyi. 140 liraya çünkü böyle bir hamburger yemek tam öğrenci mekanı bence. Yani normal bir insan da gelir yer. 140 lira hiçbir şey değil. Bir de ekmeği de büyük. İçinde ketçap, mayonez, turşu, et var sadece. Fiyatına göre performansı baya baya iyi.
Buranın adresini size vereyim. Aşağıda Hacı Şerif var. Hacı Şerif'ten yukarı çıkarken hemen sağda Land of Burger. Biz daha iki mekana daha gideceğiz. Toplamda 3 tane hamburger yiyeceğiz. Hamburgeri bitirdik. Gerçekten fiyatına göre çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim. Evet dostlarım, ilk mekandan çıktık. Fiyat performansını kıyaslayacak olursak 140 TL'ye çok güzel bir hamburger yedik. Ucuz yer bile bence gerçekten güzeldi. Fiyatına göre güzeldi. Yani bir öğrenciysen zaten kesin böyle bir yerlerde yersin. Çok para vermek istemiyorsan. Bence ilk mekan performans olarak güzeldi. Sizce nasıldı? Yorumlarda belirtin. Şimdi bir sonraki mekana geçelim. Evet dostlarım, ikinci mekanımıza geldik. Bambara'ya geldik. Burada da 215 liraya bir tane hamburger yiyeceğiz. Hadi geçelim. Evet dostlarım, ikinci hamburgercide de hamburgerimiz hazır. Zaten videoda gösterdim ama yine şöyle göstereyim. Bu dolu dolu. Bunun fiyatı menü şeklinde içecek var, patates var. Fiyatı 225 TL. Tabii bunun içi daha dolu. Şimdi başlayalım. Bunun sosu, bunun içeriği daha güzel. İlk gittiğimiz mekanda ekmekle et vardı sadece. Buradaki mekanda içi dolu dolu. Tam burası bence öğrenci mekan, doyurmak için. Bu arada sosları bayağı güzel. Eti güzel pişmiş, bayağı güzel. İkinci mekan güzel bayağı. Ben kesin doyayım diyorsanız bence burası. İlk mekan güzeldi ama doyurucu açısından biraz zayıf. Tadı tuzu bunun daha güzel.
Bir de hafif bir acılık var. Fazla bir rahatsız edici bir acılık değil ama çok güzel. Ben acıyı sevdiğim için benim hoşuma gitti. Buranın lezzeti daha güzel. Ama ilk iki mekanı güzel seçmişim. İlk mekan tam ucuz. Bir de şöyle bir şey var. İlk mekan Çınar'daydı. Bizim öğrencilik zamanımızda Çınar çok fazla aktifti öğrenci açısından. Ama şimdi öğrenciler birazcık da Çınar'dan farklı yerlere gitmeye başladı. Bu mekan da kampüste. Amfi Parkı'na gelmeden önce hemen solda kalıyor. Forum Çamlık tarafından gelirken. Burası tam öğrencinin olduğu yerde ve tam öğrencilere hitap edip karnını doyurabileceği bir mekan. Fiyat performans olarak güzel. Şimdi üçüncü mekana geçelim. Evet dostlarım, ikinci mekandan da çıktık. Burası tam öğrenci mekanıydı. Fiyatı 225 lira, içecek ve patates de var fiyatında. Bence öğrencilerin karnını doyurabileceği 225 liraya orta fiyatlı bir mekan. Lezzet olarak bence güzel bir mekandı. Burayı da değerlendirebilirsiniz. Fiyatına, performansına bakınca gayet güzeldi. Şimdi üçüncü mekan, üçüncü mekan bomba olacak. Beklemede kalın. Evet dostlar, üçüncü mekana geldik. Üçüncü mekanımızda Burger No 20. Pahalı olan hamburgerin fiyatı da 495 TL. Hadi içeri geçelim. Evet dostlar, üçüncü mekanımıza geldik. Üçüncü mekanda No 20. Zaten hazırlanışını videoda çektim. Şunun doluluğuna bakın. Bunun fiyatı 495 TL. Patatesleri de özel yapım. Şöyle görebilirsiniz. Öyle standart dondurulmuş patatesden de değil bu arada. Önce patatesin tadına bakalım. Patatesi süper kaliteli. Daha fazla dayanamayacağım. Bu hamburgeri görmem lazım. Hemen geçiyorum. Bu ne ya?
Böyle hamburger mi oluyor? Bu bildiğin öksüz doyuran gibi. Kalitesi çok güzel. Eti diğerlerinden daha büyük. İçinde bonfilesi var, salamı var, sucuğu var, cheddar'ı var, turşusu var, her şeyi var. Bu bence fiyatını hak ediyor. İçi dolu dolu. Önceki etlerin güzeldi. Bu No 20'ye gelince size tarif edeyim arkadaşlar. Server Gazi Devlet Hastanesi'nin oradan sağ tarafına gelirken hemen solda No 20 Burger diyor. Ben gerçekten burger yiyeceğim. Parası önemli değil. Ben burgeri güzel yiyeceğim. Tadı güzel olacak diyorsanız burası. Öbür gittiğim mekanlar biraz öğrenci mekanı gibi. 495 TL dolu dolu bunu yiyor. Etlerin, köftenin tadı o kadar güzel geliyor ki hamburgerler arasında belki top var. No 20 hamburger olayını arşa çıkarmış. Mutlaka deneyin ya. Sizce hangi hamburger daha güzeldi? Fiyat performans olarak değerlendirebilirsiniz. Yorumlarda belirtin. Fiyatına göre performansları güzeldi ama bu hamburger çok farklı. Görüntüleri nasıldı, içi nasıldı yorumlarda belirtebilirsiniz. İçeriğine bakınca gerçekten burası bu fiyata normal bir hamburger. Ben bu hamburgeri gömüyorum arkadaşlar. Evet dostlarım, 3 mekandan da çıktık. Gerçekten güzeldi. Güzel bir video oldu. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolar çekmemi istiyorsanız desteğiniz için yoruma da belirtebilirsiniz. Yorumlardaki videoları da yavaş yavaş çekmeye başlayacağım. Yorumlarda belirtin bir sonraki mekanımız neresi olsun. Mekanlar konusunda da şöyle, 3 mekanda her şeyini kendi yapıyor. El yapımı. El yapımı yerleri seçtim kendim. Bence güzel bir video oldu. 3 mekanda da tabii menüler var. Ama ben bunları seçtim. Bu tarz bir video oluşturdum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.